Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün üvey anne ve üvey baba videosu çekiyoruz. Hazırsak başlayalım. Ay aşkım, gece gece bu kadar oturduğumuz yeter mi? Ay yeter tabii canım ya. Hadi aşkım gel, geceliklerimizi giy. Ben bunu giyeceğim. Ben de bunu. Hadi gel aşkım, hemen uyuyalım. Ben de boyda bıraktılar ya. Arkadaşlar ya. Ben uyumak istemiyorum ama uyumak zorundayım yani. Beni hiç kimse beni sevmiyor. Kimse, hem de hiç kimse. Seni hiç kimse beni sevmiyor yani. Ben nasıl uyuyayım şimdi? Çok uykum da geldi. Neyse hemencik uyuyayım bari. Sabah olur. Öf. Öf. Ne ölmüşüm ya. Of. Başıma hemen bir kahvaltı hazırlama lazım. Giyeyim. Tamam. Hemen bir aşkıma hemen bir kahvaltı hazırlayayım. Şöyle gideyim. Evde de hiç tava yok ki. Tava da almadık. Görüyorsun değil mi hali? Halimizde görüyorlar. Çok yemek de sevmezsiniz. 3 dakika pişmiş yani. Ancak kocam öyle sever. Aşkım çok da gezdik. Böyle seviyor. Neyse. Bunu tabağa koyalım. Ve çayı da dolduralım. Bir dakika, hangi doldurduk ya bunu. Ya ben işte doldurdum. Neyse. Ay, şunu kocam içer. Yanından acaba ne yapsam? Hiçbir şey de yok ki. Neyse birazcık tuz da atayım da birazcık. Neyse kocam şimdi uyandırma. Uyandırma vakti. <clears throat> Kocacığım. Kocacığım. Ne oluyor ya? Uyan hadi bak. Bak sen çok en sevdiğin kahvaltıdan hazırladım. Gerçekten mi? Evet gerçekten. Hadi üstünü başına giy, ne giyiyorsan hadi hemen giy. Tamam bunu giyeceğim.
Yanlışlıkla pijamamı giymişim. Şu pislik kızı uyandır. Uyandır ona, hiç yemek yapma, tamam mı? Tamam. Bugün onu aç bırakacağım zaten. Hadi aşkım işte. Bitirdin yemeğini de. Hadi aşkım hemen işe gitmelisin. Dur aşkım, dişimi de fırçalayayım. Elimi yüzümü de yıkayayım. Aşkım o tuvalette. Hayır aşkım, onu çıkartabiliriz. Hey! Uyan! Pislik! Uyan! Ha? Ne oluyor burada? Sabahın körü. Geç şurada. Ben tuvaletimi yapacağım. Elimi yüzümü yıkayacağım. Dişlerimi falan fırçalayacağım. Tamam. Çıktım işte tuvaletten. Ay ben de bir bilgisayarda oynayayım. Hey seni fare. Bilgisayarla da oynama. Bırak bilgisayarı çabuk. Bırak bilgisayarı. Büyüyünce kardeşin oynayacak. Tamam. Kahvaltı kimin? Bana mı? Yok canım sana. Tabii ki de sana değil. Onu kocama yapmıştım. O yemişti. Artanları da sen kaldır. Tamam. Kaldım işte. Ay tamam ya. Öteki odanıza gelebilir miyim? Hayır. Ay tuvaletim de bitti yani. Ay sonunda bitebildi yani. Elimi yüzümü de yıkayayım. Dün gelmesem de olsun. Ay. Birazcık da duş da alayım. Duşta biraz aldım. Aşkım bana çabuk yeni bir kıyafet ver. Niye aşkım? Duş aldım çünkü. Aşkım ya. Al şunu. Bu kıyafetim bir kurusun bir güneşte de. Sonra hallederiz. Baban işe gidiyor. Bir şey diyor musun babana? Ay hiçbir şey demiyorum. Bay bay pis ezik kız. Şimdi çabuk geç şu tuvalete. Seni kilitliyorum. Çık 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 çık. Ay ben ne yapsam ya, bu çocuk da beni çok sinir edecek ya. Oy oğluşum, oğul Yasin'im o. Yasin'im. Çok ağlamış ya. Hep o ezik kız yüzünden. Onu zaten onu büyüyünce yurda vereceğim. Yani yetimhaneye. Yanlış söyledim pardon ya. Yetimhaneye vereceğim onu. Gel canım sana süt vereyim.
Gel bakalım olur. Şimdi birazcık uzan bakalım. Neyse uzansın birazcık da. Ben ne yapsam ki? Oturayım bu kız da banyoda kalsın ya. Arkadaşlar ben ne yapacağım ki burada? Burada hiçbir şey yok ki. Yok ki burada. Hem burada tuvaletimi de yapayım. Üf, üf, hiç kitabım da yok ki. Kapı da hiç açılmıyor ya. Öf, çok sıkıcı bir gün ya. Ne yapacağım ki ben bugün? Üf, başta annemden bari saklanayım bari. Beni büyüyünce göremesin. Ay bu ne ya? Zır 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 zır. Neyse. Yetimhaneye vereceğim onu, büyüyünce yetimhanede kalacak. Artık yetimhanede kalacak ve yetimhanede iyi olacak. İyi olacak yetimhanede. Şu kocamın üstü de acaba kurumuş mudur? Ha, kurumuş. Neyse hemen şunu da yerleştireyim. Tamam. Çiçeğimi biraz sulayayım da. Gıcıya da hiç yemek vermeyeyim ya. Neyse hadi açtım, bir böceklenmiş ekmek vereyim bari. Hadi birazcık peynirli ekmek vereyim. Hadi ona biraz acıdım. Birazcık da acaba bunu yaksak mı? Neyse ya, böyle veririm. Zaten tadı çok kötü gelecek. Daha fazlası yapmaya gerek yok. Çık çık. Neredesin? Buradayım. Niye saklanıyorsun? Al, yemek getirdim sana bücür. Bücür kız. Çık çık çık. Çok güzel bir yemek yemeğim. Çok kötü bu. Tuvalete gideceğim. Çok kötü. Neyse. Alamayacağım. Ben de yapamıyorum. Peçete dişlerini de fırçalamıyorum. Peçete de. Ay. Ay yeter ya. Bu neymiş ya? Allah'ım yarabbim. Neyse. Kendime en iyisi böyle bir makarna yapayım en iyisi kendime.
1, 2, 3. 3 dakika, ben de 3 dakika pişmiş seviyorum ya. Uy çok sıcaktı. Neyse hemen bunu koyayım. Ben bunu, su da getireyim aslında. Neyse o bana, o ezik kızım artık bana su getirir. He bana bak ezik kız. Çabuk bana su getir. Çıkır çıkır çıkır. Tamam. Of tamam. Geri git. Git odana. Git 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 git. Sana yeni bir oda yapacağım. Artık orada kalacaksın. Artık. Bir kıyafetinle kalırsın. Bir de sana çok kötü kıyafetler alırım. Orada kalırsın artık. Artık. Ve sana hiçbir şey de vermem. Bu küçük odayı tuvalet yerine senin odanı yaptıracağım. Sana yer yatağı bile olmayacak. Sadece sandalyede uyuyacaksın. Anladın mı beni? Anladın mı? Anladım. Anladım. Annem niye bana bu kadar kötü davranıyor ki? Hep şu babam yüzünden. Ay bari ben de biraz yemek yiyeyim ya, bu ne? Neden bu beni çıkar, acıktım. <laughs> Çık çık, ne oldu? <laughs> Ne oldu be? <laughs> Niye ağlıyorsun? Acıktım çünkü. Yemek falan yok sana ya. Git. Git buradan. Hatta seni evden atacağım. Atacağım ya. Git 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 git. Git. Al bunu da. Al, al, al sana yastık. Al sana şampuan. Hatta dur, bu da yetmez. Yetmez bu sana. Çayı da şeye mi döksem acaba? Çay da işe yaramıyor ki. Süt de dökemiyorum ki. Neyse. Kafasına şampuanlı bir şey süreceğim kafasına. <laughs> Saçları bitti olsun yeter ki. Yapma bana bunu ya. Yapma bana bunu. Yaptım işte. Saçların artık kötü olacak. Süleyman amcanı dayak ver bari dayıyım. Yok sana tarak marak. Bu neymiş ya, kafasına ütüleyeceğim.
Ütülüyor kafamı. Aa, çok sıcak ütü. Yanıyorum. Yandım yandım. Bırak artık. Bırak. Bırak artık. Bıraktım. Çık çık. En azından saçım iyi oldu en azından. Neyse bu bunu bilmiyor. Neyse birazcık da duş alayım bari. Hiç bu aralarda hiç ayak yok mu ya? Şampuanla dökeyim kafama. Mis gibi yıkanayım. Yıkandım. Kapı da açılmıyor ya. Duş da aldım. Neyse burada oturayım da bari birazcık. Üf, üf ya. Bu kız da kafasını hep ütüle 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 yeter ya. Bu kıza çok daha fazla işkence yapacağım. Anahtarı da saklayayım da hep elimde gezdireyim anahtarı. Hadi. Saçına birazcık da su mu dökseydim acaba ya? Ama yok ya, ama yok. Cüzdan da alayım da. İki tane zaten kartım var. Oğluşumla gidip markete hemen geleyim. Oğluşum, canım oğluşum. Yani canım kızım. Canım kız, yani canım oğlum. Hadi gel markete gidelim. Markete gidelim hadi seninle. Hadi bay bay. Markete de gittiler ya. Ben burada ne kalayım ben burada ya. Kapı da açılmıyor. Üf, gayet ya. Burada da böylece kaldım yani kala kala. Yatak da yok. Ne yapacağım ki ben burada? Bu benim eski annem değil. Neyse. Annenin bana gelmesini bekleyeyim. Bir saat sonra. Of oğluşum da hiçbir şey almak istemiyor ya. Hiçbir şey niye almadın oğluşum ya? Hadi al bakalım ya hadi. Ne der bakalım sen? Seni hemen uyutayım bari. Bari. Piş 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 piş. Dandini dandini dastana. Danalar da gitmiş de bostana. Piş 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 piş. Yatsın da hemen şöyle yattı. Ah be, yatırdım onu da. Üşümesin diye şunu da koyayım.
Böyle yatsın. Şapkasını da buraya koyayım. Rahat etmez belki. Üf. Üf ya. Açık göbekli giymek de istemiyorum. Neyse şunu giyeyim. Yok ya da ya bunu giyeyim. Çok güzel aslında ya bu üst. Yeni üstler mi alsam acaba? Aman neyse ya. Aman boş ver. Ben şurada oturayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da tekrar görüşene dek hoşça kalın.